Evet, Antalya'nın Serik ilçesindeki ormanlık alanda çıkan yangın hala devam ediyor. Alevler rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayıldı. Saat on altı sıralarında çıkmıştı yangın ve yaklaşık üç saattir yangına müdahale sürüyor. Tabii ihbar üzerine bölgeye Orman Bölge Müdürlüğü ve itfaiye ekipleri sevk edilmişti ve saat dörtten itibaren alevlerle mücadele e, hız, kas, hız kesmeden devam ediyor. Yangına sekiz uçak, altı helikopter, yirmi altı arazöz, altı su ikmal aracı, üç iş makinesi ve çok sayıda yangın söndürme işçisiyle müdahale sürüyor. Tabii seralara çok yakın bir bölgede çıktı yangın. Rüzgarın da etkisiyle alevler geniş bir alana yayıldı ve maalesef ki bazı seralara da sıçradı alevler. E, hava kırk derece, nem oranı yüzde otuzlarda Antalya'da, bu yüzden yangına müdahale güçlükle sürüyor. Öte yandan bölgedeki güvenlik de sağlanmaya çalışılıyor. Jandarma ekipleri söndürme araçları dışında bölgeyi e, araç ve yaya e, trafiğini kapattı. E, tabii bütün mücadele alevlerin yerleşim noktalarına ulaşmaması yönünde ekiplerin bütün mücadelesi hem alevleri söndürmek hem de yerleşim alanlarına ulaşmaması için e, mücadele ediyor. Tabii tekrar etmek gerekirse Antalya'nın Serik ilçesine bağlı Yumaklar Mahallesi'ndeki ormanlık alanda çıktı yangın. E, yangın rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Alevler geniş bir alana yayıldı. E, yerleşim yerlerine de çok yakın bir bölgede, hem seralara hem de yerleşim yerlerine çok yakın bir bölgede şu anda e, yangın devam ediyor. Bazı seralara sıçradı. Yerleşim yerlerini de tehdit ettiği için e, tabii bölgede jandarma ekipleri tahliye işlemlerine de başladı. Ekipler de, e, itfaiye ekipleri de bir yandan alevleri kontrol altına alabilmek için havadan ve karadan müdahalesini sürdürüyor. E, sekiz uçak, altı helikopter, yirmi altı arazöz, altı su ikmal aracı, üç iş makinesi ve çok sayıda yangın söndürme işçisiyle müdahale ediliyor an itibariyle Serik'teki orman yangınına. E, bölgedeki güvenlik de bir yandan sağlanmaya çalışılıyor. E, jandarma ekipleri söndürme araçları dışında bölgeyi yaya ve araç girişine kapattı. Bir yandan da yerleşim yerlerinde de tahliye işlemleri devam ediyor. Vatandaşların güvenliği açısından bölgeye e, hem vatandaşların girişi e, kısıtlanıyor hem de e, tabii yerleşim yerlerinde yaşayanların da tahliyesi e, başlatıldı. E, yangın bölgesi yoğun dumanla kaplı olduğu için de tabii zehirlenmelere karşı da e, güvenlik önlemi alınıyor. E, sivil vatandaşın girişi de sağlanmıyor bölgeye. Sadece ekipler var. Ekiplerin de alevlere müca- müda- alevlerle mücadelesi hala devam ediyor. E, bazı seralar ne yazık ki e, alevlere kapıldı. E, yerleşim yerlerini de tehdit ettiği için tabii e, yangın e, o bölgede de e, mücadele sıklıkla devam ediyor. E, ekiplerin havadan ve karadan müdahalesi e, devam ediyor diyelim ve sözü size bırakalım.